Merhaba sevgili çocuklar. Hepiniz sihirli sınıfıma hoş geldiniz. Sevgili öğrencilerim, 4. sınıfın matematik konularını güzel bir şekilde tamamladığımıza göre, 2. dönemin başından beri birlikte tek tek konularımızı işlediğimize göre bence birazcık problem çözebiliriz. Özellikle son 3 konumuzla ilgili tabletime birkaç tane problem yükledim. Problem çözerken hangi aşamalardan geçtiğimizi, nasıl adım adım problemimizi çözdüğümüzü birlikte birazcık üstünden geçelim istedim. Karne haftasının dersini de bu şekilde tamamlayalım istedim. Buyurun sevgili öğrencilerim, tabletime yüklediğim 3 tane soruyu birlikte çözelim. Birincisi sıvılarla, ikincisi tartmayla, üçüncüsü alanla ilgili bu sorularımız. Buyurun çözmeye başlayalım. Birinci problemimiz şöyle. Büyük, orta ve küçük boy olmak üzere 3 kabın küçüğünde 35 litre su vardır. Orta boydaki kapta küçük boydaki kaptan 5 litre fazla, büyük boydaki kaptan 5 litre az su vardır. 3 kapta toplam kaç mililitre su vardır demiş sorumuz. Şöyle 3 tane şeklimiz var. Büyük kap, orta kap, küçük kap. Küçüğünde 35 litre su vardır dedi. Ben duyduğumu hemen işlemek istiyorum. 35 litreyi şu şekilde yazdım. Orta boydaki kapta küçük boydaki kaptan 5 litre fazla var demiş. Ne okuyorsam, ne dinliyorsam onları hemen harekete geçiriyorum. 35 litreden 5 litre fazla su varmış. Hemen orta boydaki kabıma gidiyorum. Küçük boydaki kaba 5 litre ekliyorum. Yani orta boydaki kabım 40 litre oluyor. Ve sonra diyor ki büyük boydaki kaptan 5 litre az su vardır. Neyden bahsediyor? Bizim bilinmeyenimiz orta kabımızmış meğerse. Orta kabımız küçük kabımızdan 5 litre fazla ve büyük kabımızdan da 5 litre azmış. Büyük kaptan 5 litre az su olması ne demek? Orta kaptaki su miktarını bulduktan sonra büyük kaba 5 litre eklersem soruyu çözeceğim demektir. Az demek hemen karşılaştırmayla alakalı bir şey. Bir kere büyük kap olduğu için 40'tan az bir şey olamaz. Fazla bir şey olmalı. 5 litre daha fazla demiş. O zaman 45 litremizi yazmış oluyoruz. 3 kapta toplam kaç mililitre su vardır? Kolay bir toplama işlemi. Hemen toplamamı yapıyorum. 45 artı 40 artı 35. Şurada bir 85 var. Buradan 5 aldım 90. 30 daha 120 litre su vardır diyorum. Yine problemimi eksik bırakmış oluyorum. Neden? Çünkü burada bize mililitre istediği için mililitreye çevirmeden problemimi noktalasam, şıklarda kesin litre olan sonuç da vardır. Onu işaretlesem, evet adım adım doğru sonucu yaptık ama benden istediği nokta atışı sonuca varmadığım için o zaman dikkat ediyorum. Hemen çevirme işlemi yapıyorum.
120 litre, 1 litre 1000 mililitreydi. O yüzden 1000 ile çarpıyorum. 120 bin mililitre su vardır diyorum sevgili öğrencilerim. Benden istediği sonuca ulaşmış oluyorum. Evet sevgili öğrencilerim, birinci sorumuzu sağlıklı bir şekilde sonucuna ulaştırdık. Okuduk, şeklini çizdik, anladık, çözdük ve bitirdik. Birinci Doodle biletimize hak kazanmış olduk. Hemen şuraya birinci Doodle yazıyorum, biletimi alıyorum. En son çizimlerimi yapmak için sabırsızlanıyorum. Bence sizler de öyle. İkinci soruma geçiyorum. İkinci soru tartma konusuyla alakalı. Gram, miligram bunlarla ilgili. Bakalım soruyu adım adım önce okuyalım, sonra irdeleyelim ve en son çözüme ulaştıralım. Bir fabrikada saatte 21 gram el kremi üretilmektedir. Üretilen el kremleri ise 3 miligramlık tüplere doldurulmaktadır. Buna göre 8 saat çalışan fabrikada üretilen el kremi için kaç tane tüpe ihtiyaç vardır demiş. Soruyu dümdüz okudum. Ne yapıyoruz? 21 gramlık el kremimizin 1 saatte, hemen notumuzu aldık. 1 saatte kaç gram üretim yapılıyormuş? 21 gram. Her bir saatte 21 gram üretim yapılıyorsa 8 saatlik bir fabrika çalışmasından bahsediyor. 8 saat çalıştığı zaman bu fabrika acaba kaç gram elde ederiz? 8 saat dediysek 8 tane 21 gram, yani 21 çarpı 8, 168 gramlık bir üretimden bahsedebiliriz. Bu üretim bizim gram cinsinden sonucumuz. Ama minik minik tüplerimiz, el kremlerinin doldurulduğu ve satıldığı tüplerimiz 3 miligramlık tüplermiş. Miligram ve gram. Buradaki birimler birbirinden farklı. Benim işlem yapmam için buradaki birimlerin aynı olması gerekiyor. Ben 168 gramı hemen miligrama çeviriyorum. 1 gram 1000 miligramdı. O zaman 168 bin miligramlıkmış benim üretimim aslında. Üretimimin kaç miligram olduğunu da bulduğuma göre artık 168 binin içerisinde kaç tane minik minik 3 miligramlık tüp olduğunu da bulabilirim. O zaman içinde hesabı, bölüştürme hesabı bizi bölme işlemine götürüyor. 168 bin bölü 3, 56 bin tane 3 miligramlık kremimizin olduğunu gördüm. 56 bin tane 3 miligramımız varsa 56 bin tane de tüpümüz olacaktır dedik ve sonucumuzun 56 bin adet tüpe ihtiyaç olduğunu söylemiş olduk. Sonucumuza ulaşmış olduk. Sevgili öğrenciler, bu problemimizi güzel bir şekilde çözdüğümüz için bir tane daha ikinci Doodle biletine hak kazandığımızı da yazıyorum. Ve üçüncü problemime geçiyorum. Üçüncü problemim alanla alakalı. Dikdörtgenin alanıyla alakalı. Hemen buradaki problemi okuyorum. Sonra adım adım çözüyorum. Bir dikdörtgenin uzun kenarı 36 birimdir. Kısa kenarının uzunluğu uzun kenarının 4'te 3'ü kadardır. Buna göre dikdörtgenin alanı kaç birim karedir demiş. Dikdörtgenimizi çizmişiz. Hemen okuduklarımı tane tane aşağıya aktarmak istiyorum. Ya yazarak ya çizerek.
Uzun kenarı 36 birimdir, yaşasın. Burada bir bilgim var. 36 birimlik bir bilgim var. Kısa kenarı uzun kenarının 4'te 3'ü kadardır. Kısa kenarını bulmak için yine kesirlerden faydalanıyorum. Ve diyorum ki benim şöyle bir 4 parçalık bir dikdörtgenim olsa, uzun kenarının tamamı 36 birim olsa, tamamı 36 birim olan şu kesirde, kesir problemlerini çözerken söylediğim şekille çözme adımını yapıyoruz. Tamamı 36 birimse şu uzunluğun 4'te 3'ünü istiyor benden, 3 parçasını. Bunun için ne yapıyorum? Önce birim kesrini buluyorum. 36'yı 4'e bölüyorum ve sonra da 3 ile çarpıyorum ve 27 birim olduğunu buluyorum. Yani 3 parçası 27 birimmiş. O zaman benim kısa kenarım da 27 birim, doğru mu? Sadece burada dikdörtgenin alanı nasıl hesaplandığını hatırlamaya ihtiyacım var. Dikdörtgenin alanı eşittir. Alan eşittir kısa kenar çarpı uzun kenardı. Hemen kısa kenar çarpı uzun kenar ya da uzun kenar çarpı kısa kenar, iki kenarın çarpımını yapıyorum. 36 çarpı çarpı 27 eşittir 972 birim karedir diyorum alanımız. Ve bu sorumuzu da çözmüş oluyoruz. Ve 3. Doodle biletine de hak kazanmış oluyoruz. Evet sevgili öğrenciler, son sorumuza geçelim. Bonus sorumuz. Normalde 3 soru çözüyorum. Bu da son sorumuzu da 4. soru olarak eklemiştim. Buyurun çözelim. Yukarıdaki şekilde ABCD bir dikdörtgen. Hemen şöyle gözlerimle takip ediyorum. A, B, C, D. Evet, dikdörtgen. E, B, F, G bir kare. Evet gördüm. Burada da bir kare var. Verilenlere göre taralı şeklin alanı kaç birim karedir demiş. Taralı şeklin alanı bizim bildiğimiz üçgenin ya da karenin ya da dikdörtgenin alanına benzemiyor. Neye benziyor? Bir dikdörtgenin alanından, yani büyük şeklin alanından küçük şeklin alanını çıkardığımız zaman ortaya çıkan şekil olduğu için böyle sorularda büyük şekli neye benzetiyorsak, dikdörtgense kare ise onun alanını buluyoruz. Bildiğimiz bir formül var. Sonrasında küçük şeklin alanını çıkartıyoruz ve bu şekilde sonucumuza ulaşmış oluyoruz. Buyurun yapalım. Öncelikle şöyle diyelim. Burasının tamamı 15 birimse şurası kısa kenarın tamamı. Karşı tarafında 15 birim olduğunu biliyorum. Buradaki minik parça 5 birimse buranın da 10 birim olduğunu biliyorum. Ve burasının da 10, burasının da 10, buranın da 10 olduğunu biliyorum. O zaman hemen karemizin alanını bulalım. Minikten başlayalım. Karenin alanı eşittir 10 çarpı 10'dan 100 birim kare. Bunu bulmuş oluyorum. Hemen geçtim dikdörtgenimin alanına. Dikdörtgenin alanı eşittir kısa kenar çarpı uzun kenar ya da uzun kenar çarpı kısa kenar eşittir. 21 ile 15'i çarptık. 315 birim kare. Bunu da bulmuş olduk. Sonra ne yapıyoruz? Dikdörtgenin alanından karenin alanını çıkardığımız zaman ortaya şu taralı alan çıkmıyor mu?
Çıkıyor. O zaman 315'ten de 100'ü çıkartıyoruz ve 215 birim kare diyoruz sevgili öğrenciler. Yeni bir sorumuz daha vardı. Onu da çözdük. Sonucuna ulaştırdık. O zaman dördüncü doodle'ımızı da çizmeye hak kazandık. Buyurun ilk doodle'dan başlayarak çizelim. Evet sevgili öğrencilerim, şuradaki hemen gözüme ilk çarpan tatlı mı tatlı şu şekeri çizmek istiyorum. Öncelikle şekerimizle başlayalım. Var. Ortasında kalbim var. Ve şöyle şöyle ve şöyle bir süsüm var. Onu da çizmek istiyorum. Hazır elimdeymişken o da gözüme çarptı. Kalpli, böyle kalpli bir süsüm var. Bir de bunları minnacık boyayalım. Evet, süsümüzü de boyamış olduk. Şimdi geçelim ikinci doodle'ımızı çizmeye. İkinci doodle'ımızda nasıl bir şeyler var? İkinci doodle'da neyi çizsek, neyi çizsek, neyi çizsek? Şuradaki havucumuzu çizelim. Şöyle bir süsü var. Saçlarını da yeşile. İkinci doodle'ımızı da çizdiğimize göre hemen üçüncü doodle'ımıza geçelim. Üçüncü doodle'ımızda ne çizelim? Çizim zamanı. Şöyle bir balığım var. Şöyle tatlı bir. Evet, balığımızı da boyadığımıza göre geçtik son sorumuzun doodle'ına. Son sorumuzun doodle'ında ne çizsek, ne çizsek, acaba ne çizsek? Şuradaki paleti çizelim. Bir fırça ve paleti çizelim. Çünkü ben sulu boyayı da çok seviyorum. Gözüme o çarptı. Hemen böyle bir sulu boya ve ortasında bir fırça koyma yeri. Şöyle, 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 şöyle. Şöyle de bir fırçasını çizdik. Sulu boyamızı da boyadığımıza göre dersimizin sonuna geldik. Doodle'ları çizdiğimize göre ders anlatmak çok keyifli, çizim yapmak çok keyifli, sizlerle olmak çok keyifli sevgili öğrencilerim. Sihirli sınıfımızda bir dersimizin daha sonuna geldik sevgili öğrenciler. Videolarımı dönem boyunca beğendiğiniz için, kanalıma abone olduğunuz için, desteklediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki sihirli sınıf dersine kadar hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Görüşmek üzere.